Merhaba değerli takipçilerimiz. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde aslında son dönemde e, basında yer alan hepimizin merakla beklediği on altı milyon üstünde kişiyi, hatta işte asgari ücretli çalışanları da <laughs> eklersek herhalde toplumun yarısından fazlasını, yani çalışan kesimi <laughs>
Asgari ücret ekleyince bu sefer normal çalışanlara da eklemen gerekiyor.
aslında zaten değil mi? Çoğunluğu da asgari ücret seviyesine yakın, yakın bir fiyat alıyorlar, yani daha doğrusu maaş alıyorlar.
Aynen. Maaş,
Dolayısıyla bunları ilgilendiren bir videoya başlıyoruz. Konumuzun başlığı da emekli asgari ücretli maaş zammı.
maaş
Evet, hepimizin merakla beklediği. <laughs> Aslında buna hani zam demek de değil de ne diyebiliriz ki, biraz daha ayarlama diyelim yani.
gelir kaybı düzenlemesi.
<laughs> Onu da diyebiliriz yani. Burada tabii bunu böyle biraz gülerek anlatıyoruz ama tabii aslında durum hiç öyle değil. Ee, biz bir bakıma e, hani olayı biraz daha pozitif yönden bakmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu aslında hepimizin kanayan yarası bir ölçüde. Yani toplumumuzun tabii ki alım gücü ne kadar yüksekse toplumun mutluluk seviyesi de o kadar artıyor.
O kadar refah içinde oluyor.
Ama ne kadar düşük olursa da tabii ay sonunu getirmede hepimiz çok fazla zorlanıyoruz. Şimdi ilk başta,
İlk, ilk başladığımız emekli maaşlarında artış beklentisi ne? Ve altı ayda bir düzenlenen emekli maaşları e, bu sefer dört aylık olarak on sekiz yetmiş iki.
evet şimdi şöyle, e, biliyorsunuz emekli maaşları, yani gerek Bağkur olsun, S S K olsun, e, bunların tamamen e, hani yasal bir statüsü var. Deniyor ki enflasyon kaybı kadar, açıklanan enflasyon kadar TÜİK'in açıkladığı e, bir altı ayda bir, bir zam, yani aslında zam da diyemiyorum bunu çünkü zam olması için bana göre e, enflasyon üstünde bir şeyler verilmesi gerekir. Ama işte TÜİK'in açıkladığı enflasyon <laughs> ile e, farklı bağımsız kuruluşların açıkladığı enflasyonlar arasında o kadar büyük farklar var ki. Yani şimdi böyle olunca ben hani zam anlamı, zam kavramı denildiği zaman sanki normal enflasyon üstünde bir şeyler bana algısı yaratılıyor ama aslında zam değil, sadece bu bir düzenleme değil mi?
Aslında al- alım gücünü iyileştirmesi lazım ki zam diyebiliriz.
Buna zam bile, buna zam bile diyemiyoruz esasında. Şimdi burada beklenen esasında işte e, altı aylıkta da işte zannederim Haziran'da e, bir yüzde iki, yüzde iki nokta elli dört, Mayıs'ta da bir yüzde üçlük bir enflasyon beklentisi var.
Yüzde iki buçuk, beş, yirmi
Bunun sonucunda da yüzde yirmi beş nokta otuz dokuzluk bir ayarlama diyelim, fiyat düz-, şey düzenleme, maaş düzenlemesi, maaş düzenlemesi yapılması bekleniyor.
enflasyon falan.
Bu Bağkur S S K için tabii o çok önemli.
Ama kök maaş üzerinden.
<laughs> Yani <laughs> asıl önemli olan kısmı o.
O çok önemli.
Şimdi kök maaş kavramı hep kafa karıştırıyor. Yani kök maaş esasında sizin işte on bin lira en düşük, e, biliyorsunuz emekli maaşı var. Maaşınız sizin yedi bin beş yüz lira olabilir bile olsa gerçekte on bin T L'ye tamamlanıyor. Şimdi burada kritik nokta. Yapılacak olan bu düzenleme, zam demeye gerçekten utanıyorum ben.
e, söylemeye. E, bu kök maaşlar üzerinden mi olacak? Yoksa e, yani on bin T L'ye herkesin temel maaşı kabul edilip onun üzerine bir iyileştirme mi olacak? Hani bunun sorusuna şu an cevap veremiyoruz. Çünkü şöyle bir durum var. Eğer maaşlar diyelim ki şimdi sekiz bin lira. E, yüzde yirmi beşlik bir düzenleme yaptığı zaman e, on bin, yani, yani on binin biraz üstüne çıkıyor gibi bir şey oluyor.
dokuz bin altı yüz lira.
Yani aslında burada hani e, çok basında da yer alan yer aldığı gibi işte on iki bin beş yüz lira, on binin üstüne ben yüzde yirmi beş aldım yaklaşık işte on iki bin beş yüz lira oldu gibi bir şey çıkmıyor yani ortaya. İşte burada bir kafa karışıklığı var.
Orada aslında çok büyük düzensizlik var. Şu an mesela şöyle on bin T L tabii ki elbette düşük bir maaş ama e, çok az prim ödeyerek emekli olan on bin lira alıyor. Diyorum, daha fazla prim ödüyor, on bir bin lira alıyor. Yani burada da çok büyük bir adaletsizlik var.
Yani yani esasında zaten bunun
Yani her şey şu an birbirine girmiş karma, çor karma çorman bir durumda.
yani bununla ilgili esasında zaten hani aylık bağlama oranlarını düzenleme ve bununla ilgili gerçekten bir reform yapılması gerekiyor. Yani bu anlamda gerçekten hani daha fazla ödeyenin daha yüksek maaş olduğu, daha az ödeyenin daha düşük maaş aldığı bir e, emeklilik sistemine e, de bir düzenlemenin yapılması gerekiyor.
Yani burada böyle herkesi birbirine pes deyip böyle herkesi böyle on bir, on iki, on üç bin bandında tutmak da bana çok adil gelmiyor.
Yani evet, evet yani maalesef daha yüksek prim ödemiş insanlar var.
Ee, diğer tarafta prim ödemiş insan var. Yani belki tabandaki alması gerekenin de altına alıyor ama e, tavandaki yarısını al alamıyor.
Evet, burada maalesef yani e, büyük bir düzenlemeye
Ya bu da mesela şeye teşvik ediyor insanı. E, yani ben e, yüksekten niye prim ödeyeyim?
prim ödeyeyim. Aslında devlet açısından bu bir kayıp yaratıyor.
Yani çok çok ciddi bir kayıp yani.
Evet evet yani çoğunluğun burada şimdi e, asgari ücret seviyesinde maaş aldı. İşte S G K'ya tabi çalışıyorlar insanlar.
E, ne, ne kadarı zaten e, asgari ücretle çalışıyor çalışanlar?
Bağkur'la çalışan da var yani.
Çok yüzde seksen mi yüzde yetmiş mi?
Ya ya bizde bakın aslında bizdeki asgari ücretle çalışan oranı zaten çok yüksek.
Bizdeki bu oran çok yüksek.
Yani Avrupa'larda baktığımız zaman yüzde bir, yüzde iki seviyesinde. Orada kimse yani e, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de kimse asgari ücretle ilgilenmez bizde ilgilendiği kadar. Ama bizde bu temel ücretmiş gibi görüldüğü için evet.
Ta- Maaş oldu ya. Yani çoğu insanın maaşı
Yani yani şöyle aslında mesela asgari ücret bir bakıyorsunuz on yedi bin altı lira mı? Yani düşünün e, çoğu maaşlar da işte on sekiz bin, on dokuz bin, yirmi bin.
yirmi bin, yirmi üç bin.
Yani böyle asgari ücrete çok yakın zaten seyrediyor.
Aynen.
Dolayısıyla asgari ücretin rakamı yani emeklilikten buraya geldik gerçi ama e, çok fazla belirleyici oluyor. Yani toplumda çoğu kişinin aldığı maaşları belirlemek anlamında. Bu nedenle de böyle her asgari ücret ayarlaması böyle toplum tarafından hani e, çok önemli nokta, e, fokuslanıldığı, dikkate alındığı bir nokta haline geliyor. Aslında bu kadar böyle olmamalı yani.
Evet.
Ama bu üzülerek Türkiye'de bu böyle yani. Yani bunda e, çok da fazla bir şey demiyoruz.
Yani bu da ileri- ileriki dönemde emekli maaşlarının daha da kötüleşeceğine Öngörüyor.
Tabii ki.
Yani prim sayısı az, tutarı az.
Yani yani tabii bu emekli maaşlarının ilerleyen dönemlerde de daha düşük kalmaya devam edeceğinin göstergesi. <clears throat> Zaten onunla ilgili hani biz e, diğer videolarımızda da e, yani özellikle çalışma hayatını halen sürdürmekte olan kardeşlerimizden bireysel emekli öneriyoruz. Çünkü e, gerçekten bir e, emekli maaşlarının hiçbir önemi kalmayacakmış gibi gözüküyor ileride.
Yok zaten şu anki on bin T L ile İstanbul'da bir kiralık daire bile tutamazsın.
Yani evet.
Yaşamaya geçtim.
Yani aslında artık hani Anadolu'nun belirli şehirlerinde de hani kiralar hani on binin alım gücü o kadar düşük ki hani hiçbir şekilde e, o dedi, bazı yerlerde bile İstanbul'un dışında neredeyse hani ancak e, emekli maaşını verip kişi belki bir yerde oturabilir yani.
Yok, imkanı yok.
O kadar yani. Başka bir şey <laughs> bir başka bir şey para kalmıyor.
Şimdi mesela şimdi on bin T L üzerinden yüzde yirmi beşlik artış olsa da çok bir şey değiştirmeyecek.
Evet, evet.
Ee,
Biz burada yani aynı zamanda seyyanen de bir şey yapılmasını bekliyoruz. Beklenti o şekilde. Yani bununla ilgili de yani ben de bir emekli olarak şunu söyleyebilirim. Yani bunun artık partiyle alakası olan bir konu değil, toplumun genel bir sorunu.
yok partide zaten insanların işi yok.
Herkes yapabildiği kadar yok yani.
Yani herkes geçim derdinde.
Bizim burada da hiçbir zaman işin olmadı. Derdimiz geçim bizim burada. <clears throat> Ee, dolayısıyla burada mümkün olduğu kadar kamuoyu baskısı oluşturmak zorundayız. Yani aslında oluşuyor.
Aslında oluşuyor da.
Evet, bunu bir şekilde seçimlerde falan da gösteriliyor ama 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 şu anda e, inanın daha da fazlası gerekiyor ki bu maaşlar bir ölçüde e, iyileştirilsin.
Yöneticiler de farkında.
Çünkü sonuçta e, yani şimdi Türkiye tabii ki bayağı bir ekonomik problemden, dar bir boğazdan geçiyor ama ben, ben bakıyorum bunun bedelini ödeyenler hep ücretle çalışanlar, emekliler.
Evet.
Yani ücretle çalışan derken de zaten çoğunluk asgari ücret, onun biraz üstüne bir gelir elde ediyor. Bedelini bir de emekliler ödüyor yani. Onun, onun dışında kalan belli bir kesimden de ben çok bir şey olduğunu görmedim yani.
Yani işte aslında aslında ins- insanların zaten buna tahammülü yok. Bir kriz var, bir sıkıntı var, ülkece bir zorluktan geçiyoruz.
E Yani
E tamam, hep beraber taşın altına elimizi koyalım.
evet, evet.
Emeklisi de koysun, memur da koysun, milletvekili de koysun.
E tabii ki.
Yani atıyorum büyük firmaların e, ödeyeceği kiralar on sene, on beş sene ileri atılmasın veyahut da ödeyecekleri vergilerde indirime gidilmesin.
Tabii ki yani burada
Benim maaşımdan daha maaşımı elime almadan vergi kesiliyor gelir vergisi adı altında.
evet evet kaynaktan bir kesilme var.
Yani fir- firmaların, çok büyük firmaların, inşaat firmaların bir sürü borçları siliniyor, bankaların siliniyor.
Evet.
Yani biz bunları görüyoruz ve gerçekten artık kanımıza dokunuyor. Yani biz e, ceremesini biz çekeriz, sefasını onlar sürsün. Olmuyor.
Yani evet toplumda sonuçta e, bir ekonomik krizden geçiyorsak, bir darboğazdan geçiyorsak yükler eşit dağıtılmalı. Yani sürekli bir kesimin üstüne yük dağıtılarak sanki krizin sorumlusu neredeyse emekliler, asgari ücretle çalışanmış gibi psikoloji yaratılıyor.
Emeklilerle yok, bir de bir de ev sahipleri yani.
E, tabii o da başka. Bazı başka videolarımızda da değerlendirdik.
Bir de ev sahipleri. Enflasyonun asıl sebepleri ev sahibi.
<laughs> Yani
yüzde yirmi beş değil yüzde beş yapsalardı şeyi sınırı enflasyon denen bir sorun kalmayacaktı.
yani ya peki aslında aslında bugünkü aslında bugünkü güncel e, şeyden değerlendirdim. İşte köprü zamları geldi.
Kaç? yüzde ellinin üstünde değil mi hepsi?
yüzde yüz elli altı ayda gelen köprü zammı.
Hayır, bu en son yapılanı bahsettim. Ya peki kardeşim, yani eğer enflasyonda hedeflenen rakamlar şimdi diyelim ki yüzde kırklar falan hedefleniyor. Daha aşağı gelmesi hedefleniyor. İşte bir şekilde ekonomi yönetimi e, böyle hedefler açıklıyor. Ama bakıyorsunuz yaptıkları zamlar o açıkladıkları hedeflerin üstünde kalıyor. Valla ben bunu e, açıklayamıyorum bunun mantığını. E, bunu açıklayabilen varsa yorumlarda bizimle paylaşabilir.
Sen
Madem hani enflasyonun düşeceğine inanıyorsunuz, daha aşağı geleceğine inanıyorsunuz.
neden körüklüyorsunuz enflasyonu?
Yani neden peki? E, yani şimdi köprü zammı olduğu zaman biliyorsunuz bunun nakliyesine etki edecek. Bu durumda
E, kullanmasanız da dolaylı olarak her türlü etkileniyorsunuz zaten.
yani nakliye zaten nakliyeye bir zam oluştuğu zaman bütün sizin A'dan Z'ye gıdaya zam gelecekleri anlamına geliyor.
Evinde otursanız da etkileniyorsunuz. Evet.
Yani sonuçta nakliyesiz bir şey <laughs> olmuyor.
Evet.
Yani o gelen kamyonlar o yolları kullanmak zorundalar bir şekilde. Bazen farklı yollardan, alternatif yollardan geçişlerine izin bile verilmiyor. E, bu durumda yani
Ay, köprü yapıldı orada, garanti ödeneği var yani, o varken bedava yoldan senin niye geçirsinler?
yani bunlar arkadaşlar eleştiri değil hiçbir zaman için. Bunlar e, tespit yani. Bunlar gerçekler. Bu gerçekleri paylaşıyoruz biz burada.
Ya eleştiri olarak da algılanabilir yani, eleştiri de yapabiliriz.
Yani biz burada
Sonuçta bunun ceremesini çeken halk ve biziz yani.
yani çünkü, çünkü yani şey e, emekliye verilecek olan üç kuruş zam hesaplanıyor. Şey gibi dedik dedik yani ya ama bunların da göz önünde bulundurulması gerekir.
Kırk kırk yararak.
Ya zaten tasarruf paketini hiç bahsetmek istemiyorum burada. Yani göstermelik bir tasarruf paketinden bahsedebileceğim.
Ya yine iyi bir adım bence. En azından hiçbir şey hiç yoktan iyidir.
Evet, hiç yoktan iyi ama ben daha fazlasını, daha yüksek tasarruf yaptıracak şeyleri bekliyorum yani açıkçası.
Olsun, yine bence iyi bir adım.
Evet, altyapı olmuş oluyor.
Hiç hiçbir şey olmamasındansa en azından
Evet, bir ölçüde yapılması da faydalı. Şimdi bunun dışında
iyi, iyi haberden bahsedelim.
<laughs> yani bunun dışında şey ekleyebiliriz işte beş Haziran'la on Haziran arasında işte emekli bayram ikramiyesinin ödenmesi plan şeyi var, haberi var.
İyi mi? <laughs>
Umarım bununla ilgili de umarım umarım onunla ilgili de bir zam olur yani.
Ya bununla ilgili zam, ben, ben, benim öngörüm yok da.
Yani üç bin liralık bir rakam hiçbir şey değil. Ha, bununla ilgili de kulislerde gelen bazı haberler işte belki bir yüzde elli artırılabilir, işte dört bin beş yüz beş bin seviyesine çıkılabilir gibi haberler var. Ama ben hani bunu söylerken bile burada biz izleyicimize saygı olması konusunda yani çok saygılıyız. Hani yanlış bir yönlendirme yapmak istemiyoruz. Yani bakalım görelim diyeceğiz çünkü
Ama en azından bir ikramiye alacağınızı biliyorsunuz.
sadece ikramiyenin üç binlik kısmını ben garanti veriyorum. Onun dışındaki kısmı bana bilmiyorum. Eğer gerçekten hani e, olursa da tabii ki herkes mutlu olur. Yani en azından bir torunlarına emekler e, ufak tefek bir harçlık verebilirler yani bu parayla.
Belki çünkü kur, kur, kurban kesmeye mümkün değil.
Çünkü çünkü kurban kesmeye mümkün değil. Ve eğer
Belki ama şey, yurt dışında vekaletle falan.
ya yok şey olabilir yani belki tavuk artık kesildiği zaman kurbandan sayılırsa yani kusura bakmayın bunu şey yani espri olsun dedim ancak o olur yani o parayla ancak o olur yani.
Yok abi. Artık ironi yapıyoruz ya.
Yani artık başka bir şey diyemiyorum.
E, son olarak da herhalde asgari Vallahi asgari ücretli maaş beklentisi maalesef maalesef şu anda hani bakandan gelen açıklamada pek bir değişiklik beklenmiyor.
Asgari ücretli maaş beklentisi nedir?
Sadece şöyle bir durum var. Eylül ayına doğru artık yani biliyorsunuz yani e, açlık sınırındaki rakam da yirmi bin liraya çıktı hesaplamalar. E, dolayısıyla belki biraz daha işte Eylül ayına doğru orada e, düzenlemeler olur şeklinde bir kulis bilgisi var. Yani yirmi bin ve üstüne çıkılabilir diye.
Ya benim şahsi görüşüm orada e, Cumhurbaşkanı e, bir şeyler yapacak. E, yine Temmuz'da
Belki yapılabilir çünkü şöyle bir şey, asgari ücret yani e, umarım yapılır.
e, ufak da olsa bir şey yap
Tabii burada asgari ücretle çok kişi çalıştığı için en azından
fark etmeyecek çünkü bu sefer yıl sonunda vereceğini şey de vermiş olacak.
biraz önceden vermiş olacak. Yani aslında şöyle bir şey biliyorsunuz, asgari ücrette en önemli konu e, bu işverenden çıkıyor. Yani devletin için aslında asgari ücretin artması avantajlı çünkü daha fazla vergi toplamış oluyor.
Ama asgari ücrette çok bir vergi kalmadı benim bildiğim kadarıyla.
Yani şöyle belki şey olabilir. E, ne olursa olsun sonuçta bir vergi olmuş oluyor. Yani sıfır vergi diye bir şey yok sonucunda. E, belki devlet bazı gene e, hani asgari ücretle ilgili hani vergi alacaklarıyla ilgili bir sübvansiyon yaparsa belki işte bir kısımda işverenden işverenden bir şey gelir.
Ya belki asgari yok onu yapacağını, onu yapacağını, onu yapacağını zannetmiyorum şu anki tasarruf planı.
Vallahi işte biz de en azından e, ümit ediyoruz diyeyim.
Yani belki asgari ücrete yapıldığı noktada diğer maaşlara da zam yapılacak. O, o hani bir şey olarak etkiler.
Yani evet, evet, evet. Yani e, bu asgari ücret konusunda da durum bu. Umarım hani ilerleyen dönemlerde güzel haberler gelir. Hani artış yönünde asgari ücrete de. Biz de buradan paylaşırız memnuniyetle.
Valla daha iyi bir Türkiye'de yaşamak dileğiyle.
Evet hepimizi,
Umarım petroller, doğalgazlar çıkar yeryüzüne.
evet evet.
Ülkemiz biraz daha refah içinde olur. Emekli de, asgari ücretli de.
Biz de burada daha yüksek e, emekli maaşını, daha yüksek e, asgari ücreti konuşmak nasip olur diyorum.
Evet, çünkü millet olarak biz bunu hak ediyoruz. Çalışıyoruz. Emeğimizin karşılığını almak bir Alman, bir Amerikalı kadar bizim de en doğal hakkımız. Umarım her şey bizim için daha iyi olur. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.